Kaktüsün ne alemde? Yaşıyor hala. Patladı mı?
Anne başladı.
Seninki buradan
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Al gözlüğü versene oğlum bana ya.
Baba videodaydım.
Aha.
Videodaydım. Merhaba arkadaşlar. Dur başlayacağız şimdi. Baba.
Tamam.
Görünsün. Şimdi, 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 şimdi. Arkadaşlar otuz dört saniye harcadım burada zaten. Bakayım.
Elif sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan? Bunu al. Ve onu of. Ya arkadaşlar ben burada deli deli şeyler oluyorum ya. Dostlar işte ben balkondayım arkadaşlar. Bugün Balık, Balıkesir'de acayip yağmur başladı. Oo. Evet vallahi Balıkesir'de yağmur, bugün yağmur çok. O arkadaşlar bazıları da Balıkesir'de yaşıyorsa selam. Sütlüce'de yaşıyoruz. Ama dur. Arkadaşlar ben odaya geçeyim. Öldüreceğim sizi. Bir de YouTube çekiyorum hadi mı? Anamın bakmaya gelmez, el basmaya gelmez. Eller oynasın diller. Arkadaşlar abone olursanız tamam mı? Oyun yükleyeceğim de oyun. Arkadaşlar Roblox yükleyeceğim. Bak eğer abone ol, bu videoya abone gelirse Roblox yükleyeceğim. Bu videoya abone gelsin Roblox yükleyeceğim arkadaşlar. Vallahi Roblox yükleyeceğim. Bu videoya abone gelsin Roblox yükleyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar birden gaza geldim de. Arkadaşlar.
Altın yağmur etkinliği.
Let's go get him.
Ve büyük kutu. Arkadaşlar bir de onda büyük mega kutumuş, büyük mega kutu var. Arkadaşlar iki tane açalım. Bir şansımız olsun. Ve arkadaşlar Night geliyor. Karşınızda, karşınızda Night. Nita düşmanların şiddetli şok dalgaları gönderir. Süper özelliği de dev ayısını çağırır. Ne oluyor? Arkadaşlar bu tarafa alalım. Arkadaşlar ben kendimi göster göstermeyeceğim ama ben Kerem Ateş'im. Nita, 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 Max gibisi. Aman ben gel. Hop gidi azıcık şey. Hı. Arkadaşlar bence siz yabancı videolar izlemeyin. Enes Batur da bu videoyu izliyorsa benden selam. Enes Batur'un Enes Batur'un takipçisiyim. Çok seviyorum onu. Ama abone oluyorum arkadaşlar. Ananı. Ya o kadar şey almıştım ya.
Yeah. Altın yağmur etkinliği. Huhaha. Arkadaşlar herhalde ez- ezan okunuyor. Hadi arkadaşlar açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter gelsin. Bir de karakter de Leon olsun. Amin. Ya bir yazdı ya. Bir yazdı ya. Bir yazdı. Lanet olsun ya. Arkadaşlar çıka çıka bir yazdı ya. Çıka çıka bir. Arkadaşlar. Çıka çıka bir yazdı ya. Abi. Çıka çıka bir ne ya? Bir de büyük kutu bu, büyük. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Çıka çıka şey çıktı. Çok sinirlendim. Gittim. Gittim gittim gittim. Git.
Ne oldu? Ne oldu?
Olas koko. Ama
Dolapta senin tarafında aşağıda.
İyi tamam. Kediler ne yapıyor? Kediler ne yapıyor?
Arkadaşlar kaçalım bence biz. Ee, diğerleri savaşsın.
Tamam şeyde yedi biraz iyi gel geleceğiz birazdan yarım saate falan. Yarım saate annem geleceğiz sana. Tamam hadi bay bay. Hadi bay bay.
Az kaldı. Tamam arkadaşlar. Bugün alev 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 alev. Oo! Aa! Daha küçücük. Oo! El Primo düşmanlarını bir dizi seri yumruğa yumruk atar, süper saldırısı altında kalan herkes hasar veren bir güreş atlayışıdır. Oo arkadaşlar savaş kutusundan inanmıyorum. Tamam arkadaşlar bugünlük bitmiştir. Ben çok şok ben arkadaşlar şok. Ben şok.